Hi there, I'd like to introduce you to the Sizzix Big Shot Pro machine.
Merhaba, sizlere Pro makine ile değişik boylardaki kalıpların kullanımını göstereceğim.
The nice thing about this machine is it can cut any Ellison or Sizzix die on the market. It can also cut any other die on the market as well.
Bu makine ile firmanın üretmiş olduğu küçük büyük fark etmeksizin tüm kalıpları kullanabilirsiniz.
Let me show you how easy it is to use. I'm gonna use my Big Shot Pro to cut one of my Biggs dies. Now I have my Big Shot Pro adapter pad in here, and I'm gonna add my crease rule right there, and I'm gonna drop my die on here.
Bakın, bu makineyi kullanmak ne kadar kolay. Elimde gördüğünüz küçük kalıbı kullanabilmek için makineden çıkan adaptörün üstüne yumuşak siyah kesim plakası, kesebileceğimiz malzeme ve en sonda kesim plakasını yerleştiriyoruz.
I'm gonna grab a piece of cardstock. Now I could even use more than one piece of cardstock, and then my cutting pad. Check out how easy this is to use. I'm gonna run it through the machine. Presto, it's done.
Gerçekten çok kolay.
And now I have some beautiful flowers that are cut and some leaves.
Sadece kolu çeviriyoruz. İşte çiçek ve yapraklarımız hazır. Bu makine aynı zamanda tüm boylardaki kalıpların da kesimini yapabilir.
Look how quick and easy that was. Now this machine also can cut other size dies as well.
Gofre kalıpları, minik kalıplar, minik iç içe geçen kalıplar.
You can use even our textured impressions folders, our regular Sizzlits dies, and even our framelits dies with special adapter pads that you can purchase separately.
Bunun için ekstradan satılan platform ve ayar aparatına ihtiyacınız vardır.
Imagine the possibilities.
Yapabileceklerinizi hayal edin.